Ev dekorunuz için modern metal çerçeveli tabure fikirleri. Havalı mobilya tasarımları özgün olmanın ötesine geçerek, endüstriyel mobilya ve mimari tasarımların sınırlarını aşacak modeller çok işinize yarayacaktır. Modern metal çerçeveli tabure fikirleri arıyorsanız, dikkate alınması gereken pek çok tasarım seçeneği vardır. Bir sonraki projenize ilham verecek bazı olasılıklar şunlardır. Temiz çizgiler ve sade bir tasarıma sahip minimalist bir metal tabure, her alana modern bir zarafet katabilir. Zamansız bir görünüm için şık, geometrik şekillere ve nötr renk paletine sahip tabureleri arayın. Eskitilmiş yüzeyler, perçinler ve diğer dekoratif öğelerle endüstriyel tarzda metal tabureler, alanınıza sağlam, kentsel bir his katabilir. Otantik bir endüstriyel görünüm için bunları geri kazanılmış ahşap veya diğer ham maddelerle eşleştirin. Metal tabureler, benzersiz bir görünüm için deri veya ahşap gibi diğer malzemelerle de eşleştirilebilir. Rustik, endüstriyel bir his için metal çerçeveli ve ahşap veya deri koltuklu tabureler arayın. Bu modern metal çerçeveli tabure fikirlerini keşfederek tarzınıza ve ihtiyaçlarınıza uygun bir tasarım bulabilirsiniz. Evinize hem biçim hem de işlev katan bir tabure seçmek için alanınızı, renk paletinizi ve diğer tasarım öğelerinizi göz önünde bulundurun. Bu eşsiz metal tabure modelleri sizin ve sevdiklerinizin evlerini çok daha güzel hale getirecek tasarımlardır. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.